Adasındayım. Bugün bu adada video çekeceğim. En son burayı yapıyordum. Evet. Şimdi size bir şey sormak istiyorum. Yorumları kontrol ediyorum. Çok kötü şeyler yazıyorsunuz. O yüzden lütfen yorumlarınıza biraz güzel yazarsanız sevinirim. Bugün daha karar vermedim. Bir şey yapacağım. Ama ondan önce ben de merdiven de var. İşim de yok merdivenle. Şunun bir çatısını yapalım. Çocuk çatısız kalmış. Vah ona vah. Vah sana. Neyse. Bu kadar yapabildim. Neyse ona yeter de artar bu. Evet. Evet. Bu arada ne gibi videolar çıkabilirim onu da yorumlara yazabilirsiniz. Hop. Şimdi hop. Şöyle gidelim. Şöyle bir daha ben Nether'a açacağım. Ya da iki videodur Nether'a gidip gidip duruyorum ha. Nedense. Şuradan hadi yemek yok diyor. Şu çakmağı bir aldım. Lazım bu çakmak bize arkadaşlar. Aha, neden lazım? Tavukları yakacağız. Pişmiş yiyeceğiz. Boşu boşuna uğraşmayacağız. Ne oldu lan? Tavuk uçtu. Hop tavuk. Ahıl bedava. Neyse. Şunu da yiyelim. Hop. Arkadan niye ses geliyor? Sizi ben birinizi keseceğim. Buraya da çiftlik yapmıştık. Çok güzel kullanıyoruz. Hop, odunumuz yok hiç doğru düzgün ya. Ben niye buradayım ya? Ben bunu... Ana yakmadım la ben bunu. Neyse at şunu. Evet arkadaşlar. Tavuğumu aldım ben.
Tavuğunu almış arkadaşlar.
<laughs> Herkes arkadaşlar bir sıkıntı çıktı az önce. Şimdi gidebiliriz nedir portalımıza. <laughs> Ya yanımda herkes gülüyor arkadaşlar ya. Aa! Ay. Şunu kıralım. Evet arkadaşlar. Dur yanarız şimdi. Garanti olsun. Bu arada şu uzun zamandır kötü yorumlar atıyorsunuz. Biraz bir sunucudan çıktım arkadaşlar. Evet arkadaşlar canım da çok az. O ses benden mi çıktı?
Yok babamdan.
Ya bir sus. Arkadaşlar ya bu yanımdakiler duyasım var.
Gidelim. Nether'dan dünyaya ilk Nether taşını koyan benim. Yazın ismimi.
Sensin yazın.
Evet arkadaşlar, çok komik bir ana girdim. O yüzden kestim. Kesmiştim. Aa, burada bizim yam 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 yam. Çok komik. Çok komik. Bu arada video dışı ben bunu kasmıştım. Ben acaba niye Nether'a gittim onu şu an az önce fark ettim. Ben niye uyuma tuşuna bastım şimdi? Şuradan ekmeğimizi de yapalım. Dağları olmuyordu burada. Dur şunu alalım. Hop hop.
Ekmek yoksa pasta yiyin demiş biri.
Ya bir sus sus. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Şimdi şuradan devam edelim.
Devam etmeyelim.
Aa, ben şey diyorum. Neydi lan onun ismi? Neydi lan? Neydi? Hani iflas mı ediyordu? Neydi lan onun ismi? Unuttum ya. Neyse şuralarda şu. Evet artık 3 videodur şurayı yapmaya çalışıyorum. Sonunda bitti ya. <laughs> Neyse arkadaşlar. Pis pis gülmeyeyim.
Kaç ev yaptın?
Da oğlum. <laughs> Neyse arkadaşlar. Zıkkımın gökü kadar. İlla videoda bile kızdırıyorsun ya beni. Daha ne diyeyim ben. Evet arkadaşlar, şuraları kazalım. Buraya ben yakında güzel bir evet arkadaşlar şöyle. Eksenime ne oldu lan benim? Evet arkadaşlar, eksenimi de açtım. Şuraya koydum.
Bana ne, şuraya koy.
Ya bir yürü git ya. Hop.
Koşarak gidip.
Neyse ben bir eksenimi kapatayım. Siz ne yapacağız belli olmuyor. Evet arkadaşlar. Bu arada bugün eksenli video çekecektim. Ama bazı bir eş neyse. Onlar geldi deli deli. Onlar yüzünden ekseni açamıyorum. Açarsam ne yapacaklarını biliyorum çünkü. En son eksen açtığımda el sallamalı. Sen değil başkası. <laughs> Aa, bu arada abone olmayı da unutmayın. 28 abonede takıldık. 30 bari yapamadık be.
Unutun unutun.
Ya bir arkadaşlar ben bir 20 saniye arayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, devam edelim. Aha, orada tavuk var. Aynı yanımdaki kişi gibi.
Aynı havadaki kişi gibi.
Hoş git. Bu arada yorumlara 30 abone yazanların yorumlarına kalp atacağım.
Alev at.
<laughs> Ya bir yürü git ya. Kalem niye atayım? Bunları da alalım. Bunlar aha senin şeyine benziyor. Nokta nokta neydi? <laughs> Ya videoda bile güldürüyorsunuz ya. Daha ne diyeyim arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Hoşça kalın. Hoşça kalın. Pardon. <laughs> Hoşça kalın.
Abone olmayı unutmayın.
Ya bir git. Ne oluyor lan? Hadi hoşça kalın. Ay. <laughs>